Bedendeki tüm rahatsızlıklarda öncelikle ağır metal ve toksin maruziyetinin araştırılması gerekiyor. Günümüzde özellikle artan teknolojik ürünler, modernleşme adı altında ağır metal maruziyetimiz artmış bulunmaktadır. Bu ağır metallerin yaptığı birçok hastalıklar artık günümüzde herkes tarafından bilinmekte olup vücuttan uzaklaştırılması gerekmektedir. Vücuttan en etkin bir şekilde ve hızlı bir şekilde uzaklaştırabilmek için de şelasyon yapan maddelerden yararlanmamız gerekiyor. Günümüzde en iyi şelasyon yapan maddeler içerisinde zeolit ön plana çıkmaktadır. Tabii zeoliti biz üretirken şase formunda, yani tekli formlarda ürettik. Ve tabii ki miktar olarak içinde yüz on iki buçuk gram kadar bir zeolit koyduk ve ürün çapını, genişliğini, özellikle ürünün üzerindeki yüzey alanını genişletecek şekilde form verdik. Yani ağır metal tutulumunu arttırabilmek için yüzey çapını genişlettik. Ayrıca zeolit seçicidir. Yani iyileri dokunmaz. Sadece vücuttaki ağır metal dediğimiz bedene zarar verecek alüminyum, civa, kadmiyum gibi ağır metalleri toplar ve atılımını sağlar. Tabii ki zeolit bir sünger gibi düşünebilirsiniz. Bir sünger ne kadar boşsa içi o kadar ağır metal tutulumunu arttırıyor ve atılımını da o, o kadar hızlı bir şekilde yapmaktadır. Tabii ki zeolit sadece ağır metal atılımından sorumlu değildir. Mide, bağırsak mukozasının düzenlenmesinde, ağız içi floranın oluşturulmasında da bize yardımcı olur.